Selam dostlar. Herkese selam. Bugün Şahintepe'deyiz. Şahintepe neden önemli? Neden buradayız? İlk önce ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz basında sık sık çıkıyor Şahintepe'nin ismi. Bu Kanal İstanbul, İstanbul'un hatta Türkiye'nin gündeminde olan bir yer. Buraya bağlı Şahintepe'nin olduğu yerden geçeceği için burası önemli. Burada neler var? Hemen aşağıda şu yolu, şurada bu yolu takip ettiğiniz zaman burası Sazlıdere Barajı'na gidiyor. Aynı zamanda Kanal İstanbul'un geçeceği yer orası. Gıda toptancıları ve şehir hastanesinin gıda toptancıları var bu tarafta. Kuzey Otoyolu ve aynı zamanda şuradan da şöyle göstereyim. Buradan da bir yol var. Buradan da şöyle ileri doğru Çamsakura Şehir Hastanesi'ne gidebilirsiniz buradan. Buraya nasıl gelebilirsiniz ondan bahsedeyim size. Buraya toplu ulaşımla gelmek çok kolay. 79Ş var, 78Ş var, MK13, 147 ve HT20 var. Bu 147 Avcılar'dan geliyor. HT20 de Yeni Bostan'dan geliyor. 79Ş de Olimpiyat'tan geliyor. Aynı zamanda dolmuşlar var. Dolmuşlar var. Bu etrafta siteleri görüyorsunuz. Şuradan da göstereyim size. Şurada bizim evler, Sur Yapı, Banu Evler, Emlak Konut, Ebruli, Garanti Koza, Avrupa Konutları, Olimpos, Efes, Patara siteleri var. Şu yoldan, şu karşı taraftan gittiğiniz zaman bu sağ taraf Avcılar Belediyesi'ne bağlı. Şu anda benim bulunduğum yer, yani Şahin Tepesi de Başakşehir'e bağlı bir yer. Bu Şahin Tepesi, şu anda çarşıya doğru yürümeye başladım. Burası tipik bir Anadolu kasabası gibi açıkçası. Gördüğünüz gibi şurada lastikçiler falan filan, oto tamircileri falan var. Şöyle biraz çarşıya doğru yürüyelim. Zaten tek bir yer var. Tek bir caddesi var. Bu yolda bu arada Altınşehir Meydan'a iniyor. Şöyle yürüyorum şu anda. Bu arada buradan Kuzey Otoyolu'ndan az önce bahsettiğim size Kuzey Otoyolu'ndan havaalanına da gidebilirsiniz. İstanbul Havalimanı'na da yakın. Karşı tarafta Tayakadın var. Onun olduğu tarafa doğru gidiyor. Diğer yol arkamızda kaldı şu anda.
Burası enteresan bir yer. Yani sol taraf açıkçası normal gecekondu diyeyim veya normal eski binaların olduğu yer. Ama sağ tarafta da şuradan görüyorsunuz. Şöyle. Mesela bunlar yeni biten bizim evlerin 9 ve 10 nolu projeleri. Bu tarafta da sağ tarafta da tamamen siteler var. Orayı da bir gün dolaşırız. Bakın şurada kahvehane var. Gördüğünüz gibi. Dolmuşlar var dedim. Şurada dolmuş da gidiyor zaten, görüyorsunuz. Yeni Bosna'da buraya geliyor dolmuşlar. Şahintepe'ye geliyorlar. Şöyle bir cadde var.
Elden versen daha iyi.
Şu yolda Tahtakale'ye doğru gidiyor. Şu aşağısı da Küçükçekmece Gölü. Onu da belki bir açıdan görebiliriz. Şurada ATM'ler var. Görüyorsunuz bütün ATM'ler burada.
Selamünaleyküm.
Burası her zaman hareketli oluyor böyle. Bayağı bir merkezi bir yer aslında buradaki insanlar için. Bu çarşıdaki hemen hemen bütün dükkanlar iyi iş yapıyor. Öyle görüyorum ben. Emlakçılar, giyimciler, şöyle dönerci, kuyumcu, çiğ köfte. Şurada güzel bir fırın var. Doğuş odun ekmeği. Odun ekmeğiyle yapıyorlar. Şurada da odunları görebilirsiniz hemen burada. Şimdi size burası Şahintepe olduğu için bakın şurada Tepe Burger var. İsmini güzel uydurmuşlar. Dönerciler her yerde, sağda, solda, her tarafta var. 10 numaralı döner, halk yemek. Şuradan şöyle göstereyim. Evet.
Şurada da bir cami var. Şöyle camiyi de göstereyim size. Caminin ismi yazıyor ama şu anda size söyleyemeyeceğim. Ne hatırlamıyorum ismini, yani söyleyemeyeceğim dedim. Gördüğünüz gibi çok fazla dönerci var. Yeme içme falan inanılmaz çok. Burada da bir tatlıcı var, Diyaroğlu. Herhalde Diyarbakırlı bunlar. Güzel görünüyor. Şurada her yerde olduğu gibi üç harfli mağazalar, marketler.
Hiçbir şey yok. Tek muayenesi yok. Adam yaptı, sigortayı yaptı.
Onlu'nun yeri var burada. Burada da tepe kuru yemiş var. Her yer tepe burada. Makbul, Karkondura, giyimciler. Evet, böyle yerlerin olmazı eski bir milyoncular bunlar. Her şey var. Her şey. Her şey var. Şurada da beyaz eşya satan bir yer var şöyle.
Tamam.
Kuru temizlemeci, anahtarcı. Ya inanılmaz çok dönerci var. Buranın halkı döneri seviyor demek. Bugün pazar var burada, onun için karşıdan gelenlerin çantalarını görüyorsunuzdur.
Yani
Şimdi duruma göre belki bir pazara da gireriz. Şöyle bir bakarız fiyatlara falan. Şöyle Vestel'in yeri var. Şurada da Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği varmış. Diamond Dent. Bakın şu aradan belki görebilirsiniz. Karşı taraf Isparta Kule. Oradaki siteleri. Evet. Buranın çok popüler bir marketine geldik. Sebzesi, meyvesi çok olan bir yer. Dana kuşbaşı 399. Şenpiliç 154. Limon 19. İyi fiyat. Çeri biber 74, patlıcan, sivri biber 74, Çanakkale domates 31, hurma 75 lira. Oo, bakar mısınız arkadaşlar? Şurada da balık var. Tatlı su balığı. Ne kadar fiyatı?
Ne çekiyorsun?
YouTube için çekiyorum da.
Ha, öyle mi?
Evet.
150'ye var, bir de 180'e var.
150-180.
120 180.
100 kilosu mu? Kaç kilo geliyor?
2 kilo, 2,5 kilo geliyor.
Nereden tutuyorsunuz bunları?
Bunlar büyük çekmece.
Büyük çekmece. Peki hayırlı işler. Evet, balıkçı abimizle de röportaj yaptık.
Evet, pazarın olduğu yere geldik sonunda. Burada da bir başka fırın var. Evet, şöyle biraz pazara da bakalım. Fiyatlara falan. Şöyle bir bakalım. Somon 450.
Adresi de güldürür, bayatı da öldürür.
Mezgit 120 TL. Vallahi her şey var.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Bu elma kimin verdi?
Parça 10 TL. Hep lüks yerleri gezmeyeceğiz arkadaşlar. Buralara da bakmak lazım. Bugün günlerden cumartesi. Burası cumartesi pazarı. Hava soğuk olduğu için çok fazla kalabalık değil. Ya da belki bizim geldiğimiz saatlere denk geldi böyle.
Vallahi. Bir de eve kadar servis var ha.
Kastamonu balkabağı. Sarımsak 230 lira, 250 lira. Ya bu sarımsak ne oldu böyle? Enteresan. Limon 20 lira olmuş ya. Ucuzlamış yani.
Selamun aleyküm abi. O ne?
Nerede abicimiz? Evet. Şurada da bir balıkçı var. Pazar böyle devam ediyor ama biz burada videomuzu tamamlıyoruz. Sizinle beraber Şahintepe çarşıyı gezdik. Bir de pazara baktık şöyle. Burası neden önemli, niçin buraya geldik? Kısaca ondan da videonun başında bahsetmiştim. Şuradan şöyle çıkalım. Şu anda bir ara sokağa girdim. Evet, burası da Şahintepe'nin arka sokaklarından birisi.
Aleykümselam.
Şöyle geldiğim tarafa doğru devam ediyorum. Tekrar ana caddeye çıkacağım. Size bahsetmiştim karşı tarafta siteler var diye. Buradaki yapılaşmalar da böyle. Evet, evler biraz bayağı bir eski açıkçası. Şöyle. Yani her yerde bir şekilde hayat devam ediyor. Şu kenara çekilelim. Şu ablaları geçelim. Evet, tekrar çarşıya çıktık. Ana caddeye çıktık. Bu geldiğimiz yol, az önceki geldiğimiz yol burası. Şöyle.
Kanala abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz ya da yorum yapabilirsiniz. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.